Evet canlar, merhabalar ve Ekim ayına geldik. İşte sarkaçla ne yapalım şimdi? Pratik bir şekilde Ekim ayını bizim için kodlayalım. Sarkaçla ilgili birçok eğitim var. Benim verdiğim eğitimde Spiritüel Dowsing eğitimi ve Jean Adrienne hanımefendiye ait Amerika'dan gelen bir eğitim. Jean Hanım'ı belki duyanlarınız çoktur. Çünkü Türkiye'de bir de başka bir eğitimi var. C A S dosyalama sistemi. Onun da eğitmeniyim. O da Kasım ayında olacak. Ama şimdi gelin e, bu Jean Hanım'ın sarkaç eğitimiyle bir uygulama yapalım. Jean Hanım'ın saç, sarkaç eğitiminde beş sayfalık bir protokolümüz var. Ve bu beş sayfalık protokolü eğitimde tek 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 bütün maddelerini yapıyoruz. Ve şimdi ne yapalım? Bir örnek sarkaç çalışması yapalım. Gözlerimizi kapatalım dilerseniz daha iyi hissetmek için. Ve arkamdan dileyenler bu sözleri söyleyebilirler. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili yüksek benliğim, sevgili sarkacım, Ekim ayında üzerimde oluşabilecek tüm şanssızlıkları, kısıtlamaları, blokajları, atalarımdan aldığım ve bana geçen, benim yolumu tıkayan tüm olumsuz anlaşmaları şu an itibariyle iptal ediyorum. Tüm psişik saldırıları, psişik kancaları şu an itibariyle iptal ediyorum. Atalarımdan aldığım ve artık işime yaramayan tüm olumsuz sözleşmeleri, anlaşmaları, yeminleri, ahları, ahitleri, büyüleri şu an itibariyle iptal ediyorum. Ve yine toplumdan aldığım ve artık işime yaramayan tüm olumsuz kalıpları, çok gülersem çok ağlarım, para geldiği gibi gider gibi, para kötüdür, tüm kötülüklerin anasıdır gibi tüm olumsuz kalıpları şu an itibariyle iptal ediyorum. Hayatıma gelebilecek, evime, işime, ofisime, arazime gelebilecek tüm olumsuzlukları şu an itibariyle iptal ediyorum. Aklıma gelmeyen tüm gölge olumsuzlukları şu an itibariyle iptal ediyorum.
diyoruz. Tüm başarısızlıkları, hayır cevaplarını, kötülükleri şu an itibariyle iptal ediyorum. Ve sarkacımız aracılığıyla bunun gerçekleşmesine, bu iptallerin gerçekleşmesine niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Ve sarkacımızın bizim için işte bu inanılmaz arınmayı yapmasına şu anda izin veriyoruz. Sarkaç çok kadim bir çalışmadır. Hatta belki duymuşsunuzdur, Anadolu'da kadınlar, e, hamile olan kadınların çocuklarının cinsiyetini bulmak için alyanslarına bir zincir takardı. Yani bu aslında çok eski bir sistem. Ve daha sonra ne oldu? Böyle e, eğitimlerle birleşip belirli bir sistemde yapılan bir çalışmaya döndü. O yüzden çok çok etkilidir. Ta Mısır'da bazı yerlerde, e, mağaralarda bile bu e, sarkaç e, resimlerine, yontmalarına rastlandığı söylenir. Ve biz de bu sarkaç eğitiminde tek gecelik eğitim, e, cuma akşamı son birkaç kişilik yerim kaldı. E, Türkiye saatiyle on dokuz on beşte başlıyoruz Zoom üzerinden ve yarıma kadar. Ve sarkaç nasıl kodlanır, nasıl arındırılır? Çünkü arada bir arındırmamız gerekiyor. Nasıl kodlanır, eveti hayırı nasıl belirlenir gibi birçok konuyu, temel konuları anlattıktan sonra da protokolü anlatıyoruz. Pratik kullanımları, değişik örnekleri gösteriyoruz. Evet ve sarkacımız dönerken ona müdahale etmiyoruz canlar. Burada gördüğünüz gibi sarkacın bizim yerimize bu enerjitik temizliği yapmasına izin veriyoruz. Ve işte arınmalarımız bitti. Ve arınmalar bitince ne geliyor? Yüklemeler geliyor. İşte yüklemeler zaten çok keyifli oluyor. Ve şimdi yine dilerseniz şöyle bir gözlerinizi kapatın. O rahatlığı, o arınmanın verdiği rahatlığı şöyle bir içinize çektikten sonra bu sefer güzel yüklemelere bakalım. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, dileyen benim arkamdan tekrarlayabilir.
Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili yüksek benliğim, sevgili yaratıcı kaynak, sevgili sarkacım, az önce boşalttığım tüm olumsuzlukların yerine, tüm boşalan yerlerin yerine Ekim ayında bolluk ve bereket içinde yaşamayı, sağlıkla, huzurla, neşeyle yaşamayı, karşılıklı aşkla, evde muhabbetle yaşamayı, ailenin ilk milyarderi olmayı, para mıknatısı olmayı, sevdiklerimiz tarafından değer görmeyi, el üstünde tutulmayı, sultanlar gibi karşılanmaya gittiğimiz her yerde lütfen nasip et. Ev, araba, yazlık almayı nasip et. Her elimize attığımız işte başarılı olmayı lütfen nasip et. Ve her zaman hayatımızı mucizelerle, şansla, güzel haberlerle, moralle, motivasyonla, potansiyelimizi yükselterek, her istediğimize kolayca ulaşmamızı sağlayarak lütfen geçirmemizi, Ekim ayını bu şekilde kolaylıkla geçirmemize lütfen yardım et. Evet canlar, harikasınız. Ve sarkaç ne yapıyor? Bütün bunları şu anda bizim için alanımıza yüklüyor. İşte sarkaç bu şekilde hem etkilidir hem pratiktir. Gittiğiniz her yere sarkacınızı götürebilirsiniz. Çantanızda, ofisinizde, evinizde birden fazla sarkaçınız olabilir. Hepsini aynı anda kodluyoruz, kodlayabiliriz, arındırabiliriz. Bütün bunları tabii ki eğitimde anlatıyoruz. Hayatlarımıza neşenin yağmasına lütfen yardım et. Evet. Sofralarımızda Halil İbrahim bereketinin olmasına, servet sahibi olmayı, zengin olmayı, istediğimiz telefonu, çantayı, mücevherleri almayı lütfen nasip et. Hesaplarımıza çil çil altının, euronun, doların yağmasına lütfen yardım et. Evet, bir arkadaşımız sormuş ucu kırık sarkaç kullanılır mı diye. Bütün bu soruları tabii ki eğitimde cevaplıyoruz ama şu anda tabii ki söyleyeceğim. Hayır canım, bu tip sarkaç, kırık sarkaç kullanmıyoruz. O sizi korumuş, görevini yapmış. Teşekkür edip toprağa gömmeniz gerekiyor. Evet ve yeni sarkacınızı da tabii ki kodlayıp arındırıp o şekilde kullanmanız gerekiyor.
Şahane bir Ekim ayı geçirmemize lütfen yardım et. Her şey çok güzel. Her şeyin çok güzel bir şekilde hayatımızda gerçekleşmesine lütfen yardım et. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Ve sarkacın bizim için bu yüklemeleri yapmasına izin veriyoruz. Evet canlar, eğitim üç Ekim Cuma akşamı, bir iki gün kaldı ve birkaç kişilik yerim kaldı. Türkiye saatiyle on dokuz on beş yarım arası internet Zoom üzerinden yapıyoruz. Evinizin rahatından bu beş sayfalık protokolü öğreniyorsunuz. Uluslararası geçerli sertifikanızı alıyorsunuz. Hemen uygulayıcı olup kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza varsa bu sistemi uygulayabiliyorsunuz. Evet, Ekim ayı saç kesim günlerini Instagram'ımda paylaşacağım canlar. Şimdi konuyu dağıtmayayım. Bugün yarın onu da paylaşırım. Notumu aldım. Hazırlarım, görselini paylaşırım. Merak etmeyin. Evet, tüm sevinçler, mucizeler, neşe, bol kahkaha bizimle. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Ve bu güzel yüklemeler, bu güzel sohbet yavaş yavaş bitiyor canlar. Evet, sarkaç eğitimine katılmak için, bilgi almak, kayıt olmak için ne yapıyorsunuz? sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekize WhatsApp'la mesaj ete-, e, atabilirsiniz. Eğitimle ilgili bilgi ve kayıt için ne dedik? sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz. Eğitim tek akşam canlar. Cuma akşamı on dokuz on beş yarım arası. Bye bye.